Sessiz bir gece, yorgun adımların, hiç haberi yok gibi ıslak kaldırımların. Kimse görmüyor mu? Kimse duymuyor mu? Durup önünde kalbinin kimse durdurmuyor mu? Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, herkes gider mi?
Elinde cennetin kayıp haritası, kalbinde kelimeler, yüzünde anahtarı. Kimse görmüyor, kimse bilmiyor ve sen hala üşüyorsun. Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, herkes gider mi?
Gidiyorsun yani. Git tabii. Kariyer çok önemli. Hayırlı olsun.
Hala yalnız mısın?
Sadece özgür.
Peki ya mutsuz?
Sadece alışmış.
Gitme demedin.
Peki ya aşık?
Ne?
Bana gitme demedin Cemal.
Sadece eksik.
Kalmamı istedin ama kal demedin.
Peki ya sen?
Her şeyi benden bekledin. Beni suçlamak kolayına geldi, kabul et.
Hala bekliyor musun?
Sen hiç savaşmadın.
Beklemek, şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız.
Peki ya umut?
Umut yok.
Herkes gider mi?
Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi?
Sana seni gebertebilirim biliyorsun değil mi?
Çok erken değil mi?
Neden? Doğruyu söyledim diye mi?
Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, erken değil
Gülme şöyle pis pis karşımda.
Nereye gidiyorsan git.
mi?
Hemen git.
Yağmur diner mi?
Bana bir şey olmaz, merak etme. Ben kimsesiz büyüdüm.
Yağmur diner mi?
Yalnız kalmak nedir biliyorum ben.
Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam,
Allah'a emanet, sen bak keyfine.
Ya Cemal.
herkes gider mi? Herkes gider mi?